De hissettirmemeye çalışıyorum. Hani hani biz de bu işlerdeyiz ha falan.
Buradayız aynen.
Yani bu arada oraya gitmeden önce telefonlarımızı bıraktık.
İşte bu işten biri gibi durmuyorsun bu arada ya.
<laughs> Aynen, zaten öyle gözükmüyorum ama hani diyorum ki Alper rahat olman lazım, yoksa hani çünkü gerçekten orada göte gidebilirdik.
Asla sana öyle bir şey demem.
Yani adam bizi şey yapabilir orada, işleri adam öldürmek, adam kaçırmak ve bundan para kazanan tipler.
Evet tabii.
Biz de tabii ki adamlara para verdik ama adamlar bizi <laughs> kaçırırsa çok daha büyük olaylar olabilir yani. Biz konsolosluğa gittik, sakın yapmayın dediler falan filan ama artık yapacağız ekmek parası falan derken adam, onu detay çekiyorum şöyle, silahını dolduruyor. Bana hiçbir şey söylemeden silahı kapattı. Bak ben kamera burada elimde şöyle izliyorum. Bir sağdan bir soldan şöyle çat çat kafamın yanından ateş etti ve hani gerçekten hissettim o kurşunun rüzgarını, yemin ederim.
Ay çok gergin. Değer mi ya bu paraya bunun için Alper ya?
Ben
Bir daha mı düşünsen ya?
ya para için değil aslında tabii ki.
Tabii ki biliyorum şaka.
Ama o da bu işin bir parçası da. <laughs> Şimdi onu da söyleyince yorum gelecekti çünkü. He tamam para için değil falan.
Ay.